Ya Rabbim, adı göklü peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine üzerimize sabır yağdır. Amin. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, gökten ve yerden gelebilecek tüm felaketlere karşı bizleri koru ya Rabbi. Amin. Hak yolunda ayaklarımızı sağlam bastır. Şu kafir kavme karşı bizlere yardım et ya Rabbi. Amin. İslam'ın hizmetkarı olan bu orduyu Mansur ve Muzaffer eyle Amin Kılıçlarımızı Zülfikar'a Amin Oklarımız küfrün karanlığını yırtsın Amin Şeref bize Kahır düşmana kalsın Amin Vaad ettiğin nusreti üzerimizde sayeban eyle Ya Rabbi Amin Kutlu bir fethiyle Ümmeti Muhammed'i sevindir Ya Rabbi Amin Amin diyenler Hak, didarını görsün! Oh.